Arkadaşlar, yağmurdan sonra arılarımız şu anda tamamı içeride. Bismillah, şöyle açayım ucundan. Arkadaşlar tamamı içeride. Eşek arısı da burada arkadaşlar, gizlenmiş buraya. Bu arkadaşlar geleceğin katili. Arıcılar arkadaşlar bunu bilir. Yağmurdan buraya kaçmış arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş açayım şöyle. Bu arımız iki, dört, altı çıta arkadaşlar. Toplam on altı çıta. Evet kardeşlerim. Arı sakin. Tabi eşek arısı uçtu gitti. Ölme aslı. Ölme, ölme. Hadi bakalım.